Evet arkadaşlar, bize saldıran o gezegeni bulduk. Şu anda biz o gezegende intikam alıyoruz ama o biz gelmeden bir sürü hazırlık yapmış. Evet, ne sandınız? Sizin gezegeninizi ben yok etmeye kalktım. Ama bu plan tabii ki bununla da sınırlı değil. Bu değil. Bu değil. Gelmeye kalkmayın çünkü üstüne küçük küçük bombalar yerleştiriyor ve bu bombalar sizin üzerinize patlıyor. Evet. Burası sizin üzerinize deneyelim ve görün. İşte alın bakalım. Hah, ateş, durmayın kankalar, kalkanları kırmaya çalışın. Çabuk yedek kalkanları getirin çabuk. Bu gezegeni almaya çalışıyorlar ama biz almalarına izin vermeyeceğiz. Yiyeceğiz. Tamam mı?
Tabii efendim.
Bu gezegeni almaya çalışıyorlarsa her şey biter.
Kalkanları son gücü ayarladık efendim.
Uzaylılar. Olamaz.
Uzaylılarımızı devreye sokmaya karar geldi. Nanosinekler saldırın.
Uzaylı larvalar saldırın.
Böcekler saldırın.
Solucan delikleri saldırın.
TC sapienler saldırın.
Uzay köpekleri saldırın.
Nano patlayıcılar saldırın.
Nükleer bombalar saldırın.
Ateş!
Bu gezegeni patlatacağız. Patlatalım gitsin. Ateş! Nükleer bombaları ateşleyin. Ateş! Tu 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 tu. Ha, olamaz. Anneciğim. Metal delicileri devreye sokun. Bu metal gezegeni deleceğiz. Olamaz. Savaşı kaybediyorum. Kalbim umarım yeniden bir kalkan yapmaya hazırlanıyordur. Ha, kalbim gitmiş. Hayır. Kalkanlar, kalkanlarım. Çabuk. Çabuk. Herkes görev yerlerine. Beni koruyun kalkancıklar.
Tabii efendim. Hemen sizi korumaya alıyoruz. Çabuk kalkanlarınızı hemen son güce ayarlayın. Bu gezegeni almaya çalışıyorlar.
Daha bitmedi. Son darbe. Kartopu saldırısı. Oy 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 oy. Hayır. Aa.